Pişmeyen kurabiye.
Ya o kadar da benzer ki yaptığımıza.
Hemen alıyorum. Söyle hemen.
Evet, e, bu iki dakikada olan bir şey. E, yine gluten yemeyenler için çok uygundur. Çünkü un yok, şeker yok, hiçbir şey yok. Sadece toz fındık var. Bir bardak ve bir bardağın dörtte biri kadar toz fındık var. Ve yine aynı malzeme. Sadece bakın bunda kakao yoktur. Tahin var. Evet. Ondan sonra ve bal var. Ee, bal istemeyen pekmez ekleyebilir. Ee, kuru kuru dutu e, öğütüp ekleyebilir e, tat olarak.
Tahin koydum. Evet, benim baş şeyim biliyor musun? Kuru dut.
Muazzam.
Ee, şeker yerine kuru dutu vıcıt diye çekiyorum böyle, onu toz haline getiriyorum.
Evet. Çeki.
Toz halinde satılanları da var. Kek mi yapacağım değil mi Yurdanur? Ee, sen de öyle yaptın mı? Denedin mi? Çok güzel oluyor. Ee, ne kadar şekerle onun oranını nasıl yapmalıyız?
Koydum ben.
Bir buçuk bardak keke koydu, bir buçuk bardak. Bayağı şeker e, şeyini veriyor.
Kitapta benim çıtır dut var. Sadece dutu ben fırınlıyorum. Böyle kıtır kıtır çıtır çıtır oluyor. Onu sonrasında kullanmadım, öğütüyorum. O daha da bir tatlanıyor.
Evet, biz bir de e, mesela benim küçük torunum e, kuru dut, e, Ali de çok seviyor.
Yani o çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.
Kuru dutu yanımıza alıyoruz. Ben biraz onun içine iyi sudan şöyle bir elimle şöyle yapıyorum, o koyduğum yere tık tık yapıyorum iyi sudan. Hafif hani bir dut kuru kuru olur ya, çocuğun boğazına da takılmasın diye. Böyle onu bir nemlendiriyorum.
Öyle yiyor.
Ee, öyle yiyor.
İnşallah öbür bizim yaptığımız şu kolyelerden de.
Ay dur, onu kolye en son.
Kolye.
Kolye en son.
Şimdi ne yaptık?
Ne yaptım burada?
Ee, şimdi bir fındığımız vardı. Bir bardak dolusu toz fındık vardı.
Bardak.
Ona ne ekledik? Birazcık tahin ekledik. üç iki yemek kaşığı kadar ve dört yemek kaşığı kadar bal ekledik. Anında olan bir e, kurabiyedir. Ben Japon arkadaşımla çalışıyorum, Noriko.
Evet.
E, Noriko bütün çekimler sırasında yanımdaydı.
Ay ben bir gün onu da istiyorum ya.
E, gelelim Japonya'da şimdi.
Beraber gelin. Çok tatlı. Japonya'da mı? Gelince istiyorum.
Tamam.
Evet, şimdi
E, elimle e, yapabilir miyim ya da e, tamam.
elinle yap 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 yap. Ee, kaç kere yıkandı?
Teşekkür ederim. Tamam.
Bakayım.
Ellerim de temiz.
Şu tahtanın üstüne koy.
Şimdi aynen. Yo, bizim tabağımız var.
Ha, tabağımız var.
Tabağımıza koyacağız. Gel gel Hacer'cim.
Tabakların renkleri. Şunu mu istiyorsun?
E, onu alacağım e, Derya Hanım.
Sonra istiyorsun.
Kitaptaki şekli yapalım dedik.
Tamam.
Hacer böyle yuvarlak yapıyoruz. Gel beraber yapalım. E, şimdi bal olduğu için o ıslak e, şeyi malzeme balla verdik.
Ha, köfte gibi bunları yapıyoruz.
Köfte gibi.
Kurabiye gibi.
Evet, minik minik nasıl isterseniz hem çocuklar da beraber yapabilir ama tadına tadına bakmanızı istiyorum.
Yalnız yani eğer bugün mutfakta bu reyting re- reytlemezse ben e, bilmiyorum yani.
Ali gel bak. Ali bir bak bakalım gel.
Bu bak.
Ali tadımlarda al bakayım.
Ali, al, yiyebilecek misin Ali?
Yer.
Ali.
Ali deneyimli.
Ali nasıl bir dakika? Ha, çok şey yapmadı Ali. Güzel mi ha? Güzel diyor. Ee, Ali şöyle yaptı valla.
Ama güzel olmaması mümkün değil.
Ali bak doğru söyle.
İçindeki malzemelere göre.
Güzel diyor, doğru söyle.
Tadına bakabiliyor muyum?
Faruk.
Fa- Faruk gel, gel sen bir bak.
E gel esas Faruk.
Tamam gel. Faruk da baksın.
Ee, gurmedir. Gel, gel Faruk'cum.
Evet.
Bir tane dur Faruk'a veriyorum.
Şimdi bir bak bakalım. Doğruyu söyle, tamam mı?
Bir dakika bir bak.
Hmm, çok güzel.
Hadi.
Hakikaten güzel.
Sağlıklı.
Evet. Çok güzel.
Ka- nasıl yaptık? Beş dakika olmadı değil mi?
Aynen çok kısa sürdü.
Evet, pişmiyor da.
Evet.
Ay çocuk anne kurabiye dediği zaman <laughs> hemen çocuk hazırlanacak bir şey.
Şimdi kitaptaki görselinde şöyle tarçına çatalı batırıp şöyle bir süs yaptık Noriko ile. Çok hoşumuza gitti. Tabii burada olmuyor. Biraz daha evet, evet.
Çok sıcak burası tatlım.
Kitaptaki şekli şöyle çatalla bastırıp üzerine tarçınla şekil yapılabilir.
Aslında bulanabilir de tarçına.
Evet. Ee, çok basit, şipşak. Arkadaşım geldi kahveye. Çocuk kurabiye istedi. Hele çocuklar yaz acele çabuk her şeyi istedikleri için iki dakikada. Fındık zaten omega üç çok besleyici.
Z- yalnız bu da taşınabilir bir şey.
Taşınabilir bir şey. Her şey pratik ve şey basit.
Ay evet. Hadi bakalım.